Elazığ'da Mehmet Yüksel tarafından kurulan Huzur Çiftliği hayvanat bahçesini andırıyor. Yaralı hayvanların da tedavi edildiği çiftlikte hem hayvanlar hem de insanlar huzur buluyor.
Elazığ'da hayvan sevgisini herkese aşılamak ve farkındalık oluşturmak isteyen Mehmet Yüksel, Maden ilçesine bağlı Plajköy mevkiinde Huzur Çiftliği kurdu. yüz altmış dönüm üzerinde bulunan çiftlikte atmacadan sülün kuşuna, sincaptan köpeğe yüzlerce hayvan bulunuyor. Aynı zamanda çiftlik içinde oluşturulan mini muayenehanede vatandaşlar tarafından getirilen yaralı hayvanlar tedavi edilerek bakılıyor ve ardından doğaya salınıyor.
Bu dünya Allah'ın yarattığı ne kadar can varsa hepsinin burada yaşama hakkı vardır. Bu düşünceyle bakıyoruz. O yüzden engelli, sakat, iki ayaklı, üç ayaklı, yani sokakta yaşamayacak, yaşama şansı olmayacak sokak hayvanların, çaresiz olanların burada tedavi yapıyoruz. Bir tedavi bölümümüz vardır.
Hayvan sevgisinin aşılandığı çiftlikte hem hayvanlar hem de insanlar huzur buluyor. Çiftlik üzerinde yedi bin beş yüz adet de meyve ağacı bulunuyor.
Amacım burada hani bende çok çeşit can vardır. Bin üzeri e, sayamayacağımız canlar var. Değişik değişik türde. Hani o kadar büyük bir zenginlik var ki bu doğamızda. Bu doğamıza sahip çıkalım. Bunun için mücadelemi onu sürdürüyorum. Doğayı çok sevdiğim için e, burada üreme yaptırıyoruz. Hani çok değişik hayvanlar vardır. Burada Hazar Gölü'müz bir doğal bir göldür. Türkiye'nin ilk sıralarında alınacak bir göldür. Hazar Gölü'nü çok seviyorum. Bunu kuşlarla, daha böyle değişik rengarenk canlarla donanmak istiyorum.
Hayvan sevgisinin çocuklara aşılanması gerektiğini belirten Yüksel, vatandaşları çiftliğe davet etti.
Şimdi bir anne babaya burada sesleniyorum. Kesinlikle çocuklarınız hayvan sevgisini öğretiniz. Hayvan sevgisiyle büyüyen bir çocuk merhametli büyür. Geleceğimiz merhametli büyüsün. Faydalı olsun insanlığa. Amacımız budur. Mücadelemiz de budur.